Herkesin çok beklediği nerede kaldı nerede kaldı dediği Gülersen Beğenirsin on birinci bölümü şu anda karşınızda, herkes ayağa kalksın ve dans etsin adamlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Sempatiko gülmeme challenge oynayacağız. Oynayacağız. Ha. Ha.
Sözüm bütün hesaplara gelsin, bizi çekemeyenin cezasını versin.
Ha.
Bu sözlerim bütün hesaplara gelsin, bizi çekemeyenin cezasını versin.
Evet abi boş yapma.
Ağzıma su alacağım kısmındaki suyu
Terbiyesizlik yapmayın arkadaşlar. Hı.
Bana sus demesin. Kimse bana otur demesin.
Hı.
Kin tuttuklarıma kan
Benim namı.
kussun. Kin tuttuklarıma kan kusturmaya geliyorum.
Ha. Ha.
Ulan hayat!
Hadi senden sınıfı terk et. Ha. Ha. Ha.
Ölüyordum.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin. Ne yapayım yani?
Sır çok değil. Sempatiko abiyi sevenler abone olsun. Nasıl yaptın?
Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar.
Ha. Ha.
Tubarão, te amo, falcão.
Bu oğlum.
Kaikki, kaikki ne. Ei! Alidiotias, Alidioas, ei, ei, Sporting, ei, Alidios, ei!
Arkadaşlar gülen olduysa yorumlara yaz.
Las Nixe O R siete, <laughs> último modelo.
Yazsın. En.
Ee, oğlum çok iyi lan.
Ama yaz. Ha. Ha.
I don't know.
Baba yorgun.
Anası kim?
Baba.
Telefon düştü ya.
Siete, <laughs> último modelo.
Cola ya no es poder. Y ahora sí lo voy a abrir.
Harry Maguire.
Want a break from the ads?
Ha.
Want a break from the ads? Want a break from the ads? Wanna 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 break from the ads?
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Siz bilirseniz bilin.
Smash.
Ha. Ha.
Ez ve geç. Vızgırt.
My life be like.
Ha.
Albert Einstein. It's Albert Einstein.
Einstein.
Oh my God. It's Albert Einstein.
Ne kadar benziyor lan.
Oh my God.
Ha.
My name is Gustavo, but you can call me Sus.
Like a snack, right?
Hey guys, can you help me find my settings?
Şuna bak şuna. Ağzından yüzünden su gidiyor kardeşim. Bu nedir ya?
Ha.
Bu nedir?
Omra amına.
Evet, devam edelim. Sanırım şeyle ilgisi var ama hastayım ya ben belki ondan dolayı da zorlanıyor olabilirim. Böyle boğazım şey oluyor bende. Kusura bakma arkadaşlar.
Hala dört olmuşum ya.
Güzel seriyi biraz mahvettiğim için.
No, that's Angry Birds.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam.
Hey, hey, empty everything on your pockets. Hey!
Yeah, bro, got the massive.
Moça, quer namorar comigo? Eu sou tímido, desgrama.
Çok.
Einstein, oh my God, it's Albert Einstein. Oh my
Biliyorsunuz.
Şuna bak şuna. Ağzından yüzünden su gidiyor kardeşim.
Ha. Ha. Ağzından nasıl çıkardın? İşte bugün iki video birden izleyeceğiz. Ha.
Quien se ría paga la convida. Oh, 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 oh.
Arkadaşlar anime seven varsa videosunu izleyeceğim arkadaşlar.
Dur. altı altı yirmi.
Wanna break from the ants? Wanna break? Wanna break from the ants?
And Hulk.
Ne?
Smash. Ez ve geç.
Ve Hulk. Get vızgırt.
My life be like.
Oyuncu Talha ha. Oyuncu Talha A. Ne izlesem? O ne kadar senin benim playground. Ha.
Hayır, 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 özür dilerim, özür dilerim, vallahi özür dilerim. Özür özür yok. Hayır. Aa, bu ne? Hayır, yüzme bilmiyorum ben. Diyeceğim.
Yiyeceğim ne oğlum?
İntikamımı alacağım.
Ha.
Hayır. Hayır, tutuyorum.
Neyse. Devam ediyoruz. Abi yemin ederim şaka yaptım abi. Allah Kur'an çarpsın, yemin ederim şaka yaptım. Ben şaka falan bilmiyorum oğlum. Sen bana elli kuruş vermezsen ben de gitmem lan senin yanından oğlum. Oğlum bak şimdi ben ölümsüzlüğünden yapıyorum. Ha. Eğer oğlum ben senin müdürün yanına gittiğini görürsem, senin o kamıklarını kırmadıysam şerefsizim oğlum. Tamam mı lan? Abi tamam tamam. Lütfen bir şey yapma. Hmm, elli kuruş veriyor musun şimdi? Vereceğim abi. Param yok.
Selam. Benim adım neydi? Squid Game'deki gardiyan değil misin? Evet. Bugün bugün seninle beraber bir oyun oynayacağız. Ne oyunu? Göstereyim. Dalgona oynayacağız. O ne? Göstereyim mi? Göster. Bu dalgona. Ne yapacağım ben bunu? İki dakika içinde çıkarmaya çalışacaksın. İki dakikada ben bunu nasıl çıkarayım? Çıkar da göreyim. Al bakalım. Nasıl? Tamam. Şunu hemen ben bir çık çıkarayım. Hemen şunu çıkarmaya başlayayım ben. Altı dakika sonra. Çıkar. Çıkardın mı? Kırdım. Kırdım. O zaman öldün. Ne? Ölmek yoktu. Al bakalım. Aa, vurma. Vuramadın ki, vuramadın ki. Şimdi vuracağım. Hayır. Devamı gelecek.